Benim bahçemin dört köşesinde asma yapraklarım mevcuttur. Toplamış olduğumuz asma yapraklarımızı üst üste dizeledikten sonra kaynamakta olan tuzlu suyu üzerine döküyorum bolca. Biraz da limon tuzu koyuyorum. Hem tadının ekşi olması için hem de renginin sarı olması için. Bir tarafta da hazırlamış olduğum kaynamış sudan almış olduğum ve soğuk suyla şoklamış olduğum yapraklarımı sudan alıp sırasıyla kışlık salamura için konserve şişelerime koyuyorum. Küçük yapraklarımı küçük yarım litrelik şişelere koyuyorum. Büyük zeytinyağlılık yapraklarımı da büyük 2 litrelik veyahut 2,5 litrelik büyük şişelere hazırlıyorum. Basarken biraz tuz, biraz da limon tuzu ekliyorum ki daha dayanıklı ve güzelce sapsarı olsun diyerek. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz kışlık salamura yapraklarımız isterseniz bir sene, isterseniz 2 sene muhafaza edebilirsiniz. Böyle yapılması çok kolay oluyor. İstediğiniz zaman küçük, istediğiniz zaman büyük şişelerde açtığınız zaman az lazım olduğu zaman küçük şişelerimizi, çok kişi olduğu zaman büyük şişelerimizi açıp kullanabiliyoruz. 2 senede kullanım hakkı oluyor. Sağlıklı bir şekilde yaprağımızı muhafaza ediyoruz. Ara ara yine tuz ve limon tuzu ekleyerek en üst kısmına da kendi suyundan kaynatmış olduğum tuzlu sudan ekleyip şişelerimi kapatıyorum. Kapatmış olduğum en sonunda şişelerimi kapatıyorum. Şişelerimi de büyük ve küçük şişelerimden oldu. Kapatmış olduğum şişelerimi temiz bir örtü üzerine ters çevirerek kapağının tutması sağlanıyor bu şekilde.
Üstünü de temiz bir örtüyle kapattıktan sonra kışlık salamura yaprağımız hazır oluyor. Afiyet olsun.